Sebepler. Sual: Korku ve ümit ne demektir? Kısımlarıyla beraber açıklar mısınız? Cevap: Alimlerimize göre korku ve ümit, kişinin hatrına kendiliğinden doğan şeylerdir. Fakat korku ve ümidin hatra doğmasında bazı ön sebepler vardır ki bunları hazırlamak kişinin elindedir. Korku, meşru olmayan bir şey işlenmeye teşebbüs edildiği anda hatra doğan bir halettir. Bu türlü korkunun zıttı cürettir. Günah olan bir şeyin işlenmesine cüret edildiği anda kalbe korku gelmesini sağlayacak başlıca ön sebepler dört tanedir. Birincisi, daha önce işlenmiş çok günahlar bulunduğunu, bunu da işlerse artık kurtuluş ümidinin kalmadığını düşünmektir. İkincisi, Allah'ın azabının dayanılamayacak derecede şiddetli olduğunu düşünmektir. Üçüncüsü, kendi zayıflığını ve acizliğini düşünmektir. Dördüncüsü, Allah'ın kudretinin büyük olduğunu, dilediği zaman kulunu yakalayıp cezalandırabileceğini düşünmektir. Ümit, Allah'ın lütuf ve merhametinin bol olduğunun bilinmesi sonucunda kavuşulan gönül sevincidir. Bu kişinin kendi elinde değildir. Fakat gönül sevincine vesile olan ön sebepler kendi elindedir. Kişinin Allah'ın rahmetinin bolluğunu düşünmesi gönül sevincine vesile olur. Ümidin zıttı karamsarlıktır. Bu sırf günahtır. Bir kimse karamsarlığa düşer de onu bundan ancak ümit kurtarabilecek olursa ümid etmek farz olur. Allah'ın rahmetinin bolluğuna inanıp ümid etmek her zaman farzdır. Bu iki şeyin dışında ümit nafiledir. Ümidi hazırlayıcı ön sebepler dörttür. Birincisi, hiçbir şefaatçi olmadan ve istemeden geçmişte Allah'ın verdiği nimetleri düşünmektir. İkincisi, kişi hak kazanmadığı halde Allah'ın lütfundan kendisine bol sevaplar vaat ettiğini düşünmektir. Üçüncüsü, din ve dünya hususunda Allah'ın kullarına olan nimetlerinin bolluğunu düşünmektir. Dördüncüsü, Allah'ın rahmetinin bolluğunu ve merhametinin öfkesine üstün olduğunu, imanlı kullarına karşı gayet şefkatli davrandığını düşünmektir. Biraz öncekilerle bu ön sebepleri tatbik eden kimse, iki kurtarıcı esas olan korkma ve ümide ulaşmış olur. Muvaffakiyet Allah'tandır.
Ey saadet yolcusu! Bu beşinci geçidi tam bir ihtiyatla geçmelisin. Çünkü bu geçit çok tehlikelidir. Bunun iki yanında tehlikeli birer yol vardır. Bunlardan birisi karamsarlık yolu, diğeri de güven yoludur. Senin devam edeceğin yol bunların arasında korkma ve ümit yoludur. Eğer sadece Allah'ın rahmetini ümit eder, öfkesinden korkmazsan güven yoluna düşmüş olursun. Halbuki Allah'ın asilere karşı vereceği azaptan ancak hüsranda olan kimseler emin olabilirler. Yine sadece Allah'tan korkar ve rahmetinin bolluğunu ümit etmezsen karamsarlık, ümitsizlik yoluna girmiş olursun. Halbuki Allah'ın rahmetinden ancak imansızlar ümit keserler. Eğer hem Rabbinden korkar hem de rahmetini umarsan erenler yoluna girmiş olursun. Erenler ki şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu onları Enbiya suresi 90. ayeti kerime ile vasıflandırır. Hakikat bunlar hayır işlerinde yarışırlar, umarak ve korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı gösterenlerdi. Saadet yolcusu, buna göre bu geçitte senin için üç yol beliriyor. Birinci yol, cüret ve güven yolu. İkinci yol, karamsarlık yolu. Üçüncü yol, bu ikisinin ortasında ümit ve korku yolu. Eğer orta yol olan bu üçüncü yoldan biraz sağa veya sola saparsan, ölüm yoluna düşer ve o yolun yolcularıyla beraber helak olursun. Şunu unutmamak gerekir ki, insan tabiatı itibariyle bu ölüm yollarına daha çabuk meyleder. Mesela güven yoluna baksan, orada Allah'ın rahmetinin bol olduğunu görürsün. Eh dersin, nasıl olsa Rabbimin merhameti bol, korkmak yersiz. Böyle düşüncelerle hatalı yola düşer, kendini felakete atarsın. Eğer Allah'ın rahmetini ummadan sadece korku tarafına baksan, görürsün ki Rabbinin kudreti yücedir. Emirlerinin yerine getirilmesinde çok titizdir, heybetlidir. Peygamberlere ve ermişlere asla müsamaha etmemiştir. İşte bunları görünce de Allah'ın rahmetinden ümit keser, karamsarlık yoluna düşersin. O halde yapacağın şudur.
Ne sadece Allah'ın rahmetinin bolluğuna güvenerek işi oluruna bırakmak, ne de büsbütün korkuya kapılarak karamsarlığa düşüp Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Bilakis hem Allah'ın rahmetinin bolluğuna güvenmek hem de kudret ve kuvvetinden korkmak. İşte kurtuluşa götüren yol budur. Bu yol korkuyla karışık sevgi, ümit ve güven yoludur. Korku olmadan sırf ümit kolay ve geniş bir yoldur. Fakat sonu hüsrandır. Yine ümid olmadan sırf korkuya dayanan yolda geniş ve kolaydır. Fakat sonu dalalettir, sapıklıktır. Çünkü Allah'ın rahmetinden ümit kesmek, başka bir yönden onun kudretini küçümsemektir. Korku ve ümidin birleşmesinden meydana gelen orta yol, her ne kadar güçse de selamet yoludur, kurtuluş yoludur. İnsanı mutluluğa götürür, nimetlere, cennetlere götürür. Nihayet Allah'a kavuşturur. Hiç işitmedin mi? Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu bu yolun yolcuları hakkında Secde Suresi 16 ve 17. ayeti kerimelerde ne buyuruyor? Korku ve ümitle Rablerine dua ederler. Artık onlar için işlemekte olduklarına bir mükafat olarak gözlerin aydın olacağı nimetlerden neler saklanmış bulunduğunu kimseler bilmez. Bu ayeti iyi düşün ve uyan ey saadet yolcusu. Daima kötülüğe meyyal olan nefsi tepeleyip kurtuluş yoluna girebilmek için üç esasın tatbik edilmesi gerekir. 1. Korkutucu ve teşvik edici ayetleri düşünmek. 2. Allah'ın ya azapla veya afla muamele ettiğini düşünmek. 3. Kıyamet gününde kulların ya ceza göreceklerini veya sevap alacaklarını düşünmek. Birinci esas. Ey insan! Allah'ın kitabı Kur'an'daki ayetleri düşün. Nice ayetlerle tehdit ediyor, nice ayetlerle iyi işler yapmayı teşvik ediyor ve yine nice ayetlerle rahmetinden ümit kesmememizi istiyor. İşte ümit var olmamızı gerektiren ayetlerden birkaçı. Zümer Suresi 53. ayeti kerime.
Ya Muhammed! De ki, ey nefslerine karşı hadden aşırı hareket edenler! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Çünkü Allah bütün günahları affeder. Şüphesiz O çok affedici, çok merhametlidir. Ali İmran Suresi 135. Ayeti Kerime. Günahları Allah'tan başka kim affedebilir? Şura Suresi 25. Ayeti Kerime. O öyle bir Allah'tır ki kullarının tevbesini kabul eder. Kötü hareketlerini bağışlar ve her işlediğinizi bilir. En'am Suresi 54. Ayeti Kerime. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Gerçek şu ki sizden kim bilmeyerek bir kötülük yapar, sonra ardından tövbe edip de kendini ıslah ederse, bilsin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Araf Suresi 156. Ayeti Kerime. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Onu sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize iman edenlere yazacağım. Bakara Suresi 143. Ayeti Kerime. Allah insanlara karşı çok merhametlidir. Ahzab Suresi 43. Ayeti Kerime. Allah müminlere karşı çok esirgeyicidir. Bu ayetler ve benzerleri Allah'ın rahmetinden ümit kesmememiz gerektiğini göstermektedir. Şimdi de korkutucu bazı ayetleri görelim. Zümer Suresi 16. Ayeti Kerime. Ey kullarım! Yalnızca benden korkun. Mü'minun Suresi 115. Ayeti Kerime. Ey insanlar! Sizi boş yere yarattığımızı ve hakikaten bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Kıyamet Suresi 36. Ayeti Kerime. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Nisa Suresi 123. Ayeti Kerime. Ne sizin kuruntularınız ne de ehli kitabın kuruntuları gerçektir. Kim bir kötülük yaparsa onun cezasını görür ve kendisi için Allah'tan başka dost da yardımcı da bulamaz. Kehf Suresi 103 ve 104. Ayeti Kerimeler.
Ey Muhammed! De ki, yaptıkları işler bakımından en çok ziyana uğrayanları, mutlaka iyi yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çalışmaları boşa gitmiş olanları size haber vereyim mi? Zümer Suresi 47. Ayeti Kerime. Halbuki kıyamet günü onlar için Allah'tan hiç de zannetmeyecekleri nice şeyler zuhura gelmiştir. Furkan Suresi 23. Ayeti Kerime. Onların yaptıkları her bir işi ele alırız. Onu saçılmış zerreler haline getiririz. İşte bu ayetler ve benzerleri de Allah'tan korkmamız gerektiğini ifade etmektedir. Rabbimizden merhametiyle bizi kurtarmasını dileriz.